TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Galatasaray, UEFA Şampiyonlar Ligi Play-off turu ikinci maçında İsviçre ekibi Young Boys ile sahasında karşılaştı. İsviçre'de oynanan ilk maçta 3-2 mağlup olan Sarı Kırmızılılar, ikinci maçta da sahadan 1-0 yenilgiyle ayrıldı. İki maçın toplamında 4-2'lik skor avantajını yakalayan Young Boys turu geçen taraf oldu. Galatasaray ise yoluna UEFA Avrupa Ligi'nde direkt gruplardan devam edecek. Maçın ardından sert eleştirilere maruz kalan Sarı Kırmızılılarda bir diğer tartışma konusu da Wilfried Zaha oldu. Hasta olduğu açıklanan fil dişi sahilli yıldız futbolcu Wilfried Zaha son gerçekleştirilen idmana da katılmamıştı. Yıldız futbolcunun rahatsızlığı nedeniyle Young Boys maçının kadrosuna alınmadığı ifade edilmişti. Maçın ardından ortaya çıkan bir haber ise gündem oldu. Sabah gazetesinin haberine göre, İsviçre'ye götürülen Wilfried Zaha, yedek kulübesinden hiç çıkamadı. Bu duruma sinirlenen Zaha, antrenmanlarda isteksiz bir görüntü sergiledi ve gribal enfeksiyon gerekçe gösterilerek rövanşta kadroya alınmadı. Galatasaray Yönetim Kurulu üyesi ve Sportif Aş Başkan Vekili İbrahim Hatipoğlu da Young Boys maçının ardından Zaha ile ilgili açıklamalarda bulundu ve "Zaha'nın hastalığı vardı. Bu yüzden kadroda yer almadı. Oyunculara teklifler var. Artık bu dönemin son günlerini yaşıyoruz. Oyuncular transfer olabilir. 3 Eylül'den itibaren bu defter kapanacak. Oyuncularımıza güveniyoruz. Onların büyük bir performans göstererek, 25. şampiyonlukta ve Avrupa'da bizi destekleyeceklerini biliyoruz" ifadelerini kullandı. Cimbom ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.